Damlalar. Sadece oğluna miras olarak, vasiyet olarak yüzlerce beyitlik bir şiir, külliyatı bırakma istidadı gösteren büyük şair Urfalı Nabi'den söz açalım bugün. Nabi merhumun muhteşem bir gazeli var ki sevgili dinleyiciler, o devrin devletlilerinden Çorlulu Ali Paşa tarafından evsiz bırakıldığı için Çorlulu Ali Paşa'ya sitem makamında yazılır. Sonra gelen divan şairleri, üstadlar, keşke Nabi'nin yüz evi olaydı, yüzü de yıkılaydı da edebiyatımız böyle yüz tane gazele sahip olaydı demişlerdir. Bağı dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz, biz neşatın da gamın da ruzigarın görmüşüz. Çok da mağrur olma kim meyhaneyi ikbalde, biz hezaran mesti mağrurun humarın görmüşüz diye başlıyor. Okuduğumuz kısmın kısaca anlamını vermemiz gerekirse, zaman bahçesinin, zaman bağının hüznünü de gördük, neşesini de gördük. Güz de geldi, bahar da geldi. Öyle bize fazla, yani bize numara yapma. Biz biliriz diyor. Bağı dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Biz neşatında, gamında ruzigarın görmüşüz. Üstümüzden neşe rüzgarları da esti, gam rüzgarları da. Çok da mağrur olma kim meyhaneyi ikbalde, muhatabı Çorlulu Ali Paşa'ya söylüyor. Çok da kibirlenme bulunduğun ikbal meyhanesindeki o içtiğin şeyden içip de sabah baş ağrısı çekenler gördük. Çok da mağrur olma kim meyhaneyi ikbalde, biz hezaran mesti mağrurun humarın görmüşüz. Sarhoş olmuş binlercenin sabah baş ağrısından şikayet ettiğini gördük. Tabii burada hatırlatmamız gerekir. Divan edebiyatının mazmun kültürü içerisinde burada alkollü bir içki kastedilmemektedir. Ona benzetilmek suretiyle makam sarhoşluğundan söz açılmaktadır. Topu ahı inkisara payidar olmaz yine, kişveri cahın nice zengin hisarın görmüşüz diyor. Zavallı, gadre uğramış birisinin attığı ah topuyla yıkılıveren ne büyük hisarlar gördük diyor. Bir hadengi cangüdazı ahtır sermayesi, biz bu meydanın nice çabuk süvarın görmüşüz. O garibin diyor atabildiği yegane silah can yakıcı bir ah okudur ama öyle bir oktur ki o ata hızlı binen nice süvariler yerle bir olurlar diyor. Ve en nihayet son beyitte, Kase-i deryuzeye tebdil olur cami murat, biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz. Kendine nasihat eder gibi diyor ki, elinde bulunan, elinde bulunan o Murat kasesi, hani şarap kadehine benzeterek makam sarhoşluğunu anlatıyor diye şair devam ediyor. Elindeki Murat kasesinin bir gün dilenci çanağına dönmesi muhtemeldir, hatta kaçınılmazdır. Biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz. Biz ki çok şükür nabiyiz, neler gördük neler diyor, hiç de kibretme diyor. Muhatabını tevazuya, muhatabını adam gibi adam olmaya davet eden ama bu nasihatını mümkün olan en zarif üslup içerisinde yapan muhteşem şair Urfalı Yusuf Nabi. Urfalı Yusuf Nabi bir başka beytinde yine tevazu telkin ederken şöyle der. Tenbeha ki acz olan şebnem gibi üftadenin cümleden evvel yeten hurşid olur imdadına. Çiğ damlasından, şebne eski adıyla şebnemden misal getiriyor. Diyor ki hani diyor o çiğ damlası tevazu edip yerlere yüzünü sürer. Tenbeha ki acz aczinden dolayı yerle bir olur, yüzünü yere sürer ya diyor, işte gösterdiği bu tevazu sebebiyle bak ne olur. Cümleden evvel yeten hurşid olur imdadına. Sabah güneşi o kadar tevazu eden çiğ damlasına herkesten önce yetişir ve onu yedi kat göklere çıkarır. Tenbeha ki acz olan şebnem gibi üftadenin cümleden evvel yeten hurşid olur imdadına. Sevgili dinleyiciler, siz de demez misiniz? Yüz evi olaydı, yüzü de yıkılaydı da edebiyatımız işte böyle yüz gazele sahip olaydı. Nur içinde yatsınlar.